Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gecenin bu geç saatinde hepinizi saygıyla selamlıyorum. bir Ekim tarihinde Sayın Bahçeli'nin burada başlattığı bir girişim diyelim. Gerçekten canı gönülden arzu ederiz ki başarıya ulaşsın ve terörsüz bir Türkiye'ye kavuşalım. Kan, şiddet ve silahın gölgesinden Türkiye ve siyaset kurtulsun. Sayın Bahçeli açısından çok sıra dışı bir girişimdi ve Sayın Bahçeli'nin hikayesiyle karşılaştırıldığında buna tarihi bir anlam atfedildi. Sayın Bahçeli bu şaşırtıcı girişimini kabaca şu üç temel üzerine oturttu. Bölgesel gelişmelere karşı içeriği tahkim etmek, iç barışı sağlamak ve daha sonra hukukçu milletvekillerimizin detaylı olarak gerekçelendirdiği üzere umut hakkı. Ben şimdi bu üç gerekçeyle dikkatinizi başka bir kesime çekmek istiyorum ve inanıyorum ki Erkan Bey bu konuşmamızı Sayın Bahçeli'ye mutlaka bir özet olarak aktaracaktır. Leyla Hanım da Sayın Cumhurbaşkanımızın dikkatini bir kez daha bu konuya çekecektir. Evet, medeni ölüme terk ettiğimiz K H K'lılar hakkında konuşmak istiyorum. İster AK Partili, ister C H P'li, Demli ya da M H P'li, İYİ Partili ya da Devalı, Saadetli, Gelecekli herhangi bir milletvekilimizin etrafında mutlaka birinci dereceden tanıdığı, mağduriyetine tanık olduğu, medeni ölüme terk edilmiş, adeta yaşama tutunmasına dair tüm hakları elinden alınmış K H K'lılar hakkında. Umut hakkı bir Ekim'e, yirmi iki Ekim'e kadar çok az kişinin bildiği bir başlıktı. Ama bugün itibariyle meraklılar Google'a girdiğinde umut hakkını ömür boyu hapse mahkum edilmiş kişilerin dahi yaşama tutunabilmesi için tanınması gereken bir hak olarak görüyorlar. Evet, ömür boyu hapse mahkum edilmiş bir tutuklunun dahi yaşama tutunması için bir umuda hakkı var ise, medeni ölüme terk ettiğimiz K H K'lıların ve daha birçoklarının da bu umuda hakkı var. Ülkeyi terk eden gençlerimizin bu umuda hakkı var. Hayatına son veren insanlarımızın bu umuda hakkı var. Ölüm ve şiddet korkusu altında yaşayan kadınların bu umuda hakkı var. Bunlar çok artılabilir, konuyu dağıtmak istemiyorum. Doğrudan K H K'lılar hakkında konuşacağım. Bazen hayat çok hızlı akıyor ve bazen Bir insanın hayatını, bir ailenin düzenini alt üst eden gelişmeler karşımızda bir rakam olarak görünüyor. Ama unutmayalım ki bunlar bir rakam ve istatistik değil. O hal dönemde çıkartılan K H K sayısı otuz iki. Bu otuz iki K H K'dan on beşi doğrudan yargısız, sualsiz insanların ihracını konu alıyordu. Kaç kişi olduğunu tam olarak bilmiyoruz. yüz otuz bin kişinin üzerinde olduğu söyleniyor. Ama OHAL İnceleme Komisyonu'na yapılan başvuruya göre en az yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi. Bu insanların şüpheden sanık yararlanır, masumiyet karinesi, savunma hakkı ve lekelenmeme hakkı gibi çok temel hakları ihlal edildi. İslam geleneğinde olan hocalarımız buradaydı. Umarım kulisten dinliyorlardır. Dokuz şakinin canına bile bir masumun hatırı için zarar vermeme temel ilkesi ihlal edildi. Maide suresinde geçen Allah için hakkı ayakta tutun, herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsizliğe sevk etmesin temel ilkesi ihlal edildi. Evet, çok kızdık. Gerçekten iktidar eliyle, devlet eliyle yetişmiş kadroların devlete baş kaldırmasına çok kızdık. Ama unutmayalım ki bunlara düşman hukuku değil, Türk ceza hukuku, modern ve çağdaş hukukun temel ilkeleriyle yaklaşmak zorundaydık. Ancak böyle davranmadık. Böyle davranmadığımız içindir ki Umut hakkında karşımıza çıkan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dokuz Eylül iki bin yirmi üçte Yüksel Yalçınkaya kararıyla üç temel hakkın ihlal edildiğine karar verdi. Adil yargılanma hakkı, kanunsuz ceza olmaz ilkesi, özgürlük ve güvenlik ilkesinin zedeliği yönünde, zedelendiği yönündeki karar. Şimdi biz bunları anlatırken hukuki ve siyasi bir nutuk gibi gözüküyor olabilir arkadaşlar. Ama tekrar rakamı hatırlayalım. En az yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz çekirdek aileden bahsediyoruz. Bu ailelerin çevrelerindeki halkalarla yaşadığı mağduriyetler bambaşka. Birkaç örnek seçtim ve sizinle paylaşmak istiyorum. Doçent Doktor Mustafa Çamaş, Munzur Üniversitesi'nde ihraç edildikten sonra yirmi dört uluslararası yayınıyla bir inşaatta çalışırken vinç altında kalarak yaşamını yitirdi. Ama ölümünden tam bir ay sonra görevine iade edildi bu biyomühendislik alanındaki bilim adamı. Öğretmen Ayşe Abdurrezzak, kocasının yargılaması nedeniyle yurdu terk etmeye kalktı ama iki çocuğuyla birlikte Meriç Nehri'nde boğularak hayatını kaybetti.
Ses Sendikası'ndan Zeynep Binen, altı aylık hamileliğinde geçirdiği beyin kanamasında bebeğiyle birlikte hayatını kaybetti ama Zeynep Binen hayatını kaybettikten sonra işine iade edildi. Sadece kişiler değil, aileleri de büyük bedel ödedi. Nurettin Odabaşı'nın on altı yaşındaki Bahadır Odabaşı bu yükü kaldıramadı ve on altı yaşında onuncu katındaki evinden atlayarak hayatını kaybetti. Bunlar bizim ailelerimiz, dostlarımız, yakınlarımız olabilirlerdi. Ama sonuçta vatandaşımız. Danıştay eski üyesi Haşim Güney'in oğlu Nahit Güney, yirmi bir yaşındaki bu gencecik delikanlı, yanlış hatırlamıyorsam da avukattı, Galata Kulesi'nden atlayarak hayatını kaybetti. Bu insanlar yaşama dair tek bir umudu dahi göremedikleri için hayatlarıyla bedel ödediler. Burada da üç fotoğraf var. Yine SES'ten Diyarbakır Kadın Doğum Hastanesi'ndeki Mücahit Karataş hastalandı, tedavi hizmetlerinden faydalanamadı, hayatını kaybetti, öldükten sonra işe iade edildi. Öğretmen Emine Yürükçü, K H K ile ihraç edildikten sonra göğüs kanserinden vefat etti, vefatından sonra işine iade edildi. Öğretmen Kazım Önlü vefat ettikten dört yıl iki ay sonra göreve iade edildi. Bütün bunlar K H K süreçlerinin nasıl temel hukuki, ahlaki ve vicdani kriterleri yok ettiğini bize gönderiyor. Ahmet Çoban, K H K sonrası Büro Emekçileri Sendikası Diyarbakır Şubesi eski başkanı, kansere yakalanıp vefat etti, vefattan sonra işine iade edildi. Polis memuru Yurdagül Gökçe, çalıştığı inşaatın çatısından düşerek vefat etti, bir ay sonra görevine iade edildi. Öğretmen Selman Taş, yirmi sekiz yıllık hizmetinden sonra ihraç edildi, kahrından kanser oldu, hayatını kaybetti, ölümünden sonra görevine iade edildi. Eğitim Sen üyesi Mehmet Nasır Sönmez, inşaatta çalışırken aslında lisede müdür yardımcısı, beşinci kattan düştü, hayatını kaybetti ve işine iade edildi. Bu örnekleri artırmak mümkün ama farklı kesimlerden, barış akademisyenlerinden, KESK'ten, FETÖ'den yargılanan birçok örneği sizinle paylaşmak istedim. Ve bunların on binlercesi şu anda haklarında tek bir yargılama yapılmadığı halde veyahut da soruşturulup hak, takipsizlik kararı aldıkları halde veyahut da yargılanıp kesinleşmiş beraat kararı aldıkları halde Görevlerine iade edilmiyorlar. Aileleriyle, aileleriyle birlikte medeni bir ölüme terk edilmiş durumdalar. Gelin arkadaşlar, umut hakkını bu insanlara da tanıyalım. Bu insanların da yaşama tutunmasını esirgemeyelim ve bunu siyaset dışı bir konu olarak ele alalım. O yüzden tarihin akışına yön veren bir değişikliğin mimarı olma ihtimali yüksek olan Sayın Devlet Bahçeli bu mağdurlardan üçünü beşini çağırsın, dinlesin. M H P'nin hukukçuları, AK Parti'nin hukukçuları kendi vicdani kanaatleriyle ortaya bir duruş koysunlar ve bu K H K'ların durumu yeniden ele alınsın. Yüksel Yalçınkaya sonrası Yargıtay Ceza Dairesi'nin daha önce altı yıl üç ay mahkumiyet verirken şimdi beraat verdiği kararları ise hatırlamaya gerek bile duymuyorum. Çünkü bu aşamada sadece
Ekmen, lütfen tamamlayın.
yargılama hakları ihlal edilen insanlardan bahsediyorum. Bu mübarek Ramazan ayının hatırına, umut hakkının insanlarda uyandırdığı, uyandırdığı heyecan adına, bu ülkenin iç barışını sağlamak adına, olası problemlere karşı iç tahkimatını yapmak adına, elinde silah olmayan, işinde gücünde sadece farklı düşündüğü için bu bedeli ödeyen insanlara gelin çağdaş hukukun, Kur'an'ın, sünnetin, İslam fıkhının yaklaştığı gibi yaklaşalım. Bu konuda hiçbir şekilde bir paye talep etmeden hazırlamış olduğumuz K H K eylem planı ile bütün detaylarıyla bu konuyu çalıştığımızı, Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan arzu ederse, C H P, DEM Parti ve İYİ Parti arzu ederse bu konudaki müktesebatımızı da bu alanda yapılacak iyileştirmeler hatırına her an hizmetinize sunmaya hazır olduğumuzu ifade ediyor, saygılar sunuyorum.